Bu aralar benden çokça duyacaksınız.
Finlandiya'dan bütün dostlarıma selamlar, sevgiler. İlgi duyabileceğinizi, ilginç bulabileceğinizi düşündüğüm bir konu ve bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü konum Finlandiya medyasında yapılan haber ile ilgili olacak. Finlandiya medyasında benim düşünceme göre bir çalışan olmak, bir muhabir olmak hakikaten dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir diye düşünmekteyim. Daha önce de eski videolarımın birinde bu konuyu, benzer bir konuyu sizlere işlemiştim, anlatmıştım. Finlandiya'nın en büyük sorunu sorunsuzluk diye hatırladığım bu videomu seyretmeyi, dinlemeyi tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü bu video ile alakalı olacak. Bu videom direkt olmasa da dolaylı olarak bununla ilgili şimdiki yapmış olduğum yeni video. Niye muhabirler dünyanın en zor işini yapıyorlar Finlandiya'da? Çünkü Finlandiya'da hiçbir olay olmuyor deseniz olacak, konu bulmada, haber yapmada çok zorluk çekiyorlar. Bazen de saçma sapan konuları ele alıyorlar. Gerçi paylaşacağım bu haber Finlandiya'da saçma değil ama Türkiye'de olanlar için saçma ve gülünç gelebilir. Bu haber Finlandiya'nın ulusal gazetelerinin birinde yayınlandı. Zaten diğer gazetelerde bu tür haberlerle dolup taşıyor burada. Çünkü Türkiye'de küçücük haber olmayacak bir şey dahi, gazeteye haber olmayacak bir şey dahi burada haber oluyor. Hatta manşetlere çıkabiliyor. Türkiye'de böyle olsa insanı gülerler bu haberlere yaparsanız. Çünkü fark, kültür farkı, yaşam farkı, onu da belirtmek isterim. Finlandiya'nın en büyük sorunu sorunsuzluk ve muhabirlerin işi zor dedim. Ülke düzenli ve kurallı olduğu için burada manşetlik haberleri bulmak zor. Burada Türkiye'de olduğu gibi manşete çıkabilmek için muhabirler kendileri de haber yaratmıyorlar. Yaratmalarına iyi gözle bakılmıyor burada. Çünkü meydana çıktı mı itibarları gidiyor.
İşlerini dahi kaybedebilirler. Ulusal gazetenin ismi Iltalehti, Akşam Gazetesi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Gazetede yapılan haberde bir spatulanın deneyini, denemesini yaptığı bildiriliyor. Bu köpek sahipleri için ülkeyi sarsacak bir buluş olarak haber yapılmış. Bu spatula kauçuktan yapılan koltuklarınızda, araba koltuklarınızda temizleyemediğiniz köpek ve kedi kıllarını temizlemeye yarayan bir aparat olarak gösteriliyor. Bu yeni aparatı, bu yeni ürünü Iltalehti gazetesi okurlar için denemiş, test etmiş ve testin sonuçlarını burada gazetede yayınlıyorlar, yayınlamışlar. Muhabir bu aparatın, bu ürünün reklamını Instagram'da ya da TikTok'ta rastlamış, birkaç defa rastlayınca ilgisini çekmiş ve bu aparatı, Finlandiya'da satılan bu aparatı denemeye karar vermiş. Çünkü köpek sahipleri, kedi sahiplerinin en büyük sorunu bu köpek kıllarından, kedi kıllarından kurtulmak olduğunu söylüyor. Burada Finlandiya'da Türkiye'de olduğu gibi düzensizlik ve kuralsızlık olmadığı için sokak hayvan diye bir şey yoktur. Sokakta hayvan, bildiğimiz beslenebilecek hayvanları başıboş göremezsiniz, sahipsiz bulamazsınız. Bu nedenle iklimin de sert olmasından dolayı bu hayvanları sevenler bunları bir aile ferdi gibi görürler ve evlerinin içinde bunları beslerler, beraber yatarlar, beraber kalkarlar. Böyle olunca o ailenin ferdinin pisliğini, yani kıllarını, tüylerini o hayvanın sahibinin temizlemesi gerekmektedir. Bunlar arabalarıyla bu hayvanları her tarafa seyahat ederler, yani beraber götürürler. Onlar nereye giderse, tatile giderse tatile giderler, uyurlarsa beraber uyurlar. O yüzden bu hayvanların kılları, tüyleri bunlar için temizlenmesi zor ve vakit ayrılması gereken temizlik işidir. Bunu kolaylaştıran bu aparatı kauçuktan yapılmış, on santim büyüklüğünde, uzunluğunda beş santim eninde ve kauçuğun, spatulanın, kauçuğun kalınlığı ise beş milimetre kalınlığında olduğu bu gazetede yazılıyor. Fiyatı ise on euro. on euro iki yüz liranın biraz üzerinde yapıyor. Şimdiki kurlara göre, liranın kuruna göre arkadaşlar, Türkiye'den beni izleyenler için biraz fikir versin diyerek bu fiyatı hem lira olarak hem euro olarak söylüyorum. Eğer bu videoyu ileriki tarihlerde izleyen olursa on euro üzerinden baz alarak Türk lirasına çevirebilirsiniz. Gazetede yazan habere göre bu tür aparatlar, ürünler daha önce de yapılmaya çalışılmış, pazarlanmaya çalışılmış ama yeterli performansı gösteremediği için, bekleneni veremediği için Bunlar piyasada tutunamamışlar. Neden böyle ürünlerin haberi yapılıyor Finlandiya'da? Dediğim gibi Finlandiya'da hiçbir olay olmuyor. Bir de insanlar çok yalnız olduğu için burada yalnızlıklarını köpeklerle, kedilerle veya diğer başka ev hayvanlarıyla gideriyorlar. Onlarla vakit geçiriyorlar. Ülkenin aslında üzülünecek bir durumu bu. Bizde ise kedi köpeğin hiçbir değeri yok biliyorsunuz. Değer verenler dahi dışarıda, sokakta besledikleri için bu köpekleri, kedileri, bunlar diğer kişiler için tehlikeli hale geliyorlar ülkemizde. Konu ülkemiz değil. Spatula'ya gelirsek, bu kauçuk spatula'ya geri dönersek on euro değerinde olduğunu söyledim. on santim büyüklüğünde, uzunluğunda, beş santimde eninde olan bu spatulayı muhabirimiz çevresinde bulunan bir dostunun neredeyse sıfır model denecek bir arabasında denemiş. iki yıllık bir arabaymış. Yani iki bin yirmi bir model bir arabada, Volkswagen markalı bir arabada denemiş. Hepiniz de biliyorsunuz, Türkiye'de de bilirsiniz, hayvanı olanlar bilir ama hayvanı olmayan daha çoktur. Arabasını almayız. Hayvanı olanlar dahi arabasını almazlar, evlerine almazlar. Genel konuşuyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu koltukları, bu bagajı, arabalarının bagajını, koltukları evinde olsun, arabasında olsun temizlemeleri hayvanları olmasa dahi başkaları tarafından, o arabayı kullananlar tarafından dışarıdan getirilirler. İnsan kılı da aynı şekildedir. Bunlar koltuğa, o kumaşa yapıştı mı temizlemek hakikaten çok meşakkatlidir ve bu zor durumdan nasıl kolaylıkla kurtulacağız diye arayış içine birçok kez girmişlerdir. Bu zorluktan, bu sorundan bu aparatın kurtardığı söyleniyor. Spatula, spatula gibi çalışıyor ve bu tüyler, kulları koltuğunuzun kumaşından süpürüp getiriyor, kaydırarak bunu kullanıyorsunuz ve bunları yerinden, tutunduğu yerden çıkarıyor, toparlıyor deniliyor. Bu koltukları olsun, bagajın halısını temizlemek çok zor olduğu için muhabirimiz Volkswagen markalı arabanın, yeni denebilecek arabanın bagajını temizlemiş bu spatula ile. Yirmi dakika sürmüş ve beklentilerinin üstünde bir performans göstermiş bu spatula. Finlandiya'da arabanızı temizletmek, hele hele bir kişiye içini temizletmek hem zaman alır hem de ücretler burada çok yüksektir ve istenilen temizlikte yapılamaz, yapması zordur. Bu aparatın bu ülkeyi sarsacak bir ürün olduğu tekrar tekrar haberde yazılmış. Çünkü muhabir de biliyor ki herkesin burada yüzde doksan herkesin hayvanı var. Bu yüzdeyi ben birazcık işkembeden salladım ama Birçok kişinin hayvanı var burada dediğim gibi veya hayvanlarla bir şekilde dolaylı olarak irtibat halindeler, akrabaları, dostları aracılığı ile. Bu aparat elbette ki elektrikli süpürgenin yerini tutmuyor deniliyor ama elektrikli süpürgeye yardımcı oluyor. Elektrikli süpürgenin çekemediği, alamadığı şeyleri bununla alarak daha temiz bir koltuklarınız veya bagajınız oluyor diyerek bu ürünü övüyor. Ürünün ismi Karvakamu. Fince bilenler ne demek olduğunu bilirler. Kıl dostu, tüy dostu olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. İsim de fena değil. Karvakamu olarak Fince'yi bildiğim için biliyorum. Tutan bir isim, akılda kalan bir isim. Ürün güzel, ismi de güzel, ürün ismi de güzel ve bu ürün her arabada yakın zamanda bulunur. Bulunacağına eminim. Örneğin buradaki arabalarda camları buzdan temizlemek için böyle spatulalar vardır. Bunlar her arabada bulunur, bulunmak zorundadır. Kış aylarında diğer türlü o camları, buz tutan camları temizleyemezsiniz. Bu spatulalarla temizlersiniz. Türkiye'de soğuk yerlerde gördüm, banka kartıyla vesaireyle temizliyorlar. Zaten aynı mantıkla çalışıyor bu spatulalarda. Kauçuk değil bunlar. Sert olması lazım. Türkiye'de bunu hiç kimse araba sahibi kullanmak istemez. Hatta metal ağızları olanlar da vardır. Camı çizer diye korkarlar. Öyle bir şey yok. Mantık isteseniz de onu çizmeniz mümkün değil. Bu da demirbaş arabada bulunması gereken aparatlardan bir tanesi olacağına ben de inanıyorum. Birçoğunuz belki gülümsemişsinizdir. Gülümsetir bu haber ama bu kültür böyle. Burada bunlar sorun. Burada sorun olan Türkiye'de sorun değil. Hep söylemişimdir videolarımda. Bu ülke farklı bir kültür, farklı sorunları var. Farklı sorunlar kültürün kendisi de üretiyor. Aynı bizde olduğu gibi. Bunu mucize bir ürün veya aparat olarak görebilir miyiz? Ülkeyi sarsacak bir ürün olarak görebilir miyiz? Bilmiyorum. Ben şöyle diyebilirim. Bunlar pratik zekalı değil. Genelde yabancılar, biz Türkler gibi. Şimdiye kadar bu ürünü bulamamaları zaten sorundur. Sorun olan budur diye düşünmekteyim. Çünkü böyle bir şey olduğunu, böyle bir pazar olduğunu hep birçok kişi biliyor. Azıcık kafasını çalıştırsa bunu bulabilirdi. Demek ki Finler hakkında olan kanım, kanımda doğruyum. Pratik zekalı değiller bizim gibi Finler. Togg hepiniz de biliyorsunuz, elektrikli cihaz deniliyor. Elektrikli araba. Gelecek yıl Avrupa pazarına katılacak. Biz bunu dört gözle bekliyoruz Avrupa'da olan Türkler olarak. Ama onlardan önce Çinler gene bilindik bir marka ile elektrikli bir şehir S U V'u diyorlar burada. O modellerini Avrupa'ya getirmiş durumda. Umarım TOGG geç kalmaz. Çok erken girdik dediler. Bu pazarda payımızı alacağız dediler vesaire dediler. Treni kaçırmayacağız bu defa dediler ama çok mu acaba yavaş gidiyorlar, çok mu yavaş ilerliyorlar demeden sormadan edemiyorum. Bu Çin malı otomobilinin markası Zeekr diye bir araba markası. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Zeekr X diye yazıyor. Belki de başka bir okunuşu vardır, onu bilemeyeceğim. Böyle bir araba markası geldi. TOGG severlere, TOGG yetkililerine bildirilir. Bu videomun da sonuna geldik. Yeni ilginç, ilginizi çekebileceğini zannettiğim videolarla tekrar görüşmek üzere. Finlandiya kültürünün yaratmış olduğu sorunlar veya çözmüş olduğu pratik ürünlerle ilgili videolarıma devam edeceğim. Rast geldikçe bunları sizler için video haline getirmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone olmayanlar için kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Videolarımı beğenerek, sosyal medyada paylaşarak, kısa uzun yorumlarla, sorularla YouTube algoritmasını etkileyebilirsiniz. Dolayısıyla da benim videolarımı daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Kalın sağlıcakla.